Başlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün üzerimdeki formadan da gördüğünüz gibi günlerden Galatasaray. Galatasaray'ımı bir haftadan uzun bir süredir görmüyordum biliyorsunuz ki. En son Galatasaray Konya maçına gittik. O da geçtiğimiz cumaydı ve bugün günlerden cumartesi bir Galatasaray maçı var. Normal şartlarda ve zamanlarda olmaması gereken bir maç. Nedir bu maç? Hazırlık maçıdır efendim. Normalde milli takım arasına girdik biliyorsunuz. Süper Lig'e bir hafta ara verildi. Ama ve lakin Galatasaray bizleri düşünerek, önümüzdeki deplasman maçlarını düşünerek bir hazırlık maçı müsabakası düzenliyor bugün İstanbulspor'la. Olması gerektiği gibi tribünde olacağız. Tribünde yerimizi alacağız. Stadyumda bağıracağız ve sizlere güzel bir video sunacağız. Güzel bir stad vlogu sunacağız sizlere. Son videolarımıza olan ilginizden dolayı öncelikle çok teşekkür ediyorum. Ama bir maruzatım var. O da kanala abone olmamanız. Hala otuz dört bin aboneyiz. Lütfen abone olunuz arkadaşlar. Ve kanalın abone sayısını sizle birlikte yükseltelim. Ayrıca de bu videoyu sizden on bin like bekliyorum. Videoyu beğenip kanalda abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim efendim. Stad vlogumuz güzel insanlarla güzel bir maç şeklinde başlıyor. İyi seyirler dileriz. Haydi. Salih Soydaş bu sefer gelmiyor. Gördüğünüz gibi ekmeğini almış, evde menemen yaparak, menemen yiyerek izleyecekmiş maçı. <laughs> Şu anda maça gittiğimiz aracı belki benim videolarımı, eski videolarımı da izliyorsunuz, tanıyorsunuzdur. Abimle gidiyoruz. Abim ve eşi de yanımızda.
Merhaba arkadaşlar.
Bak ya.
Normal gibi. Güzel bir maç günü. Bizim için cumartesi sosyal sorumluluk projesi anlamında bir etkinlik. Yanımızda eşimizle beraber maçımıza gidiyoruz. İkinci sevgilimize gidiyoruz. İlk sevgilimizle evlendik. İkinci sevgilimizi bırakmadan, onu da aksatmadan, onu da her hafta olduğu gibi bu hafta da hazırlık maçı dahi olsa takımımıza bir destek verelim dedik.
Vay! Ver alkışı, ver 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 ver.
Çünkü takımımız ne olursa olsun iyi gidiyor.
İşte taraftar, işte şampiyon.
Geçen sene olduğu gibi her maça geldik. Yine kombinemiz vardı. Bu sene de kombinemiz var. Yani iyi gitmese de biz bu takımın yanındayız. Her zaman armaya aşık olduğumuzu sadece
Her zaman her yerde Ali Sami Yen'de en büyük sensin. Bilmeyen adama da beste söyledim.
vefalı bir Bilal Soydaş olarak seni şimdiden tebrik ediyorum.
Teşekkürler, teşekkürler. Çok teşekkür. <laughs> Arkadaşlar şimdi nasıl bir ilk on bir çıkacağını bilmiyoruz. Daha belli değil ama muhtemel olarak zaten farklı, yani adam da yok aslında. Gördüğünüz gibi sağ kanadımız boş. Kalede Okan olacak yüksek ihtimalle. Sağ bekte Boey, Metehan Abdülkerim tandemi. Solda Dubois, Mitchell Oliveira, Mata orta sahası. Sol kanatta sadece bir kanadımız olan Barış Alper var. Forvet'te Icardi. Bakalım sağ kanat nasıl olacak? Boey'i sağ kanada çekip Van Aanholt'u sol beke alıp Dubois'ı da sağ beke alabilir hoca. Bakalım nasıl olacak? Güzel bir maç olur inşallah. <laughs> Ne oldu oğlum ya? İnce bir geğirdik yani. Korktu mu çok yani? Ne oldu?
Bitti mi abi? Bitti mi?
<laughs> Nefes alıyor oradan ya.
Çiğ köfte yedin ha?
Evet. Evet arkadaşlar, biz arabadan indik. Şu toprak yoldan çıkış yapacağız şimdi. Burayı zaten kapatmışlar trafiğe. Şöyle göstereyim. Enes Atalay bugün ayrı bir yakışıklısın kardeşim.
Sağ ol kardeşim, teşekkür ederim.
<laughs> Sana doğru gidiyoruz.
Bu sene güzel
Birazdan özlediğiniz mi bilmiyorum ama eski isimleri göreceğiz. Biraz nostalji yapacağız bu maç.
Ah be, eski isimler dedi. Torres var ama kalbimizde olan o isim yok.
Kim?
Salih Soydaş yok be.
Aa!
Abi bunu izlerken vallahi hep kalbimde olacaksın maç boyu. Senin için bağıracağım abi. Geliyoruz, sizin için çekiyoruz, uğraşıyoruz, koşturuyoruz. Lütfen Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. otuz dört bin abone olduk. Hepinize çok teşekkür ederiz. Son videolarda çok iyi izleniyor. Çok güzel destek veriyorsunuz. Video altına like ve yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın.
Teşekkürler.
Abi bizi nasıl bir yoldan çıkardın gözünü seveyim.
Ben her zaman yürüyorum buraya.
Allah öldüm abi ya.
Emek.
Emek.
<laughs> Uh, arkamıza aldık güneşi ama ciğeri de bıraktık yoldayken merdivende. Bak gel yürüdüğümüz yeri göstereyim. Merdivenleri iniyorsun. Bir de buradan bak, şuradan gelenler var, yakın al orayı. O dağın çıkışı orasıydı işte. Ta en aşağıdan geldik yani, düşünün.
Daha da şuradan geldik.
Görmeyenler bilmeyenler var. Şu güzeller güzel stadyumumuzu bir kez daha herkese gösterelim. Şimdi ne yapacağız? Ana girişin oraya gireceğiz. Burası arka dağ yolundan giriş. Ana girişin oraya gideceğiz ve orada eski dostları göreceğiz. Uğur'la falan görüşeceğiz.
Forma orijinal ama. Bu forma orijinal. Ee, kardeşim merhaba, hoş geldin.
Geldim işte dostum, yüzüm gözümde.
Ben bir imza alabilir miyim YouTube güzel.
Al agam al.
Kardeşim biz e, daha kanalda daha bin abone bile değilken birlikte videolar çekerdik. En sonda Galatasaray Antalyaspor maçında bir arada bir videomuz var.
Lay lay la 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 lay.
Kerem Aktürkoğlu hatta çok güzel bir gol atmıştı.
Uzun zaman oldu be, uzun zaman oldu.
Doğu istedi. Vallahi var ya özlemişim.
Doğru.
Uğur Yaşar Öz bizle birlikte arkadaşlar.
Ha, tekrardan.
Hoş geldin tekrardan. Tekrardan.
Hani şeysi.
Kardeşim nerede bu, ne bu, bu ne oluyor ben anlamadım. Galatasaray mı yazıyor burada, anlamadım.
Kardeşim hakkı hazırlık maçı. Hazırlık maçı abi.
Hazırlık maçı ben niye forma giydim kardeşim o zaman?
Ya normal. Sen vlogçusun abi. Biz vlogçu değiliz.
Allah Allah. Her neyse sıkıntı yok. Ama gene de güzel bir kombinin olmuş lan. Boy mu attın, ne oldu sana?
Maç Adana Demirspor maçı için bir hazırlık maçı olarak görüyoruz. İnşallah yine taraftarımız da yine muhteşem, her zamanki gibi Galatasaray taraftarı.
Ama bugün çok fazla kişi yok. Yani yaklaşık yirmi beş bin falan. O da iyidir.
Bence yine iyidir hazırlık maçı için.
Hazırlık maçı için yine iyidir.
İnşallah yenip iyi bir moral kazanacağız arkadaşlar. İşte desteklerinizi bekliyoruz. Like atıp abone. Lütfen.
Aa teşekkürler. Unutmamış bunları.
Evet.
Benim için açıkçası bu maçın çok fazla bir önemi yok. Neden? Çünkü bu bir hazırlık maçı. Yani herhangi bir puan kazandırmıyor, bir şey yapmıyor.
Doğru.
Ama Mata'yı görmek istiyoruz mesela. Ya da gençlerimizi yine görmek istiyoruz.
Ee, ilk on birimiz açıklanmış. Peki Icardi.
Ona birazdan bakacağız hemen.
Tamam.
Ona birazdan bakacağız. En önemlisi de abi bu hafta normalde Süper Lig'de maç yok biliyorsun. Ama biz mabedimize gelebiliyoruz bu hafta. Ben onun için seviniyorum. Stadımda bestemi yapacağım. Taraftarımı göreceğim. Tribünümü göreceğim.
İnşallah.
Çıldıracağım.
İnşallah.
Zıplayacağız birlikte.
Haydi bir, iki, üç.
<laughs>
Cibaba. Cibaba. Lay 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 lay.
Stada şu anda gelişler akın akın devam ediyor. Biz de artık tribünde görüşürüz efendim. Okan, sağ bek Boey, Metehan Abdülkerim tandemi var yine. Solda Leo Dubois, Mitchell Baran, Mata, Fanano sol kanat oynuyor. Barış Alper sağ kanat, Icardi şeyde, forvette. Ne düşünüyorsun Uğur, hemen söyle.
Yani hazırlık maçı için normal bir kadro.
Yani çok da değişiklik olacak aslında.
Yani biz de bunu beklemiyorduk aynen.
İkinci yarıda çok da fazla değişiklik olacak.
Oynamayan kişilerin oynamasını biz tercih ediyoruz zaten.
Ben en çok Mata için heyecanlıyım. İnşallah Mata'nın güzel bir performansını görürüz.
İnşallah hadi görüşürüz.
Hava açık, daha böyle net her şey. Atmosfer yine güzel.
Eyvallah.
Hazırlık maçı tabii ki de biraz daha az taraftar.
Kokuyu al, kokuyu bir dakika, kokuyu al. Ne kokuyor? Fark kokuyor, fark. Fark kokuyor. Bugün fark atacağız inşallah. Bilmiyor bak, bilmiyor. Bilmeyen adam reaksiyonu. Gözümü dağmasalar, ipe götürseler, Cimbom çağır yeter. Çağırdın yine geldik Cimbom. Sen biliyor musun lan besteyi? Biz buradayız, yine varız, biz Galatasaraylıyız. Seni alırım.
Söyle senden başka.
Yani zaten kapasitenin az olacağı belliydi. Yarı yarıya neredeyse dolu. Bana pandemi çıkışındaki, pandemi bittikten sonraki tribünü hatırlattı, yarı kapasiteli.
İstersen Antalya maçı tribününü anlat.
Abi o daha boştu. O bundan daha boştu.
otuz dört numara Koçu. iki numara Leo. üç numara Patrick. altı numara Frederick. kırk iki numara Bardakçı. elli üç numara Yılmaz. altmış üç numara Aksakal. altmış dört numara Ruhan. doksan numara Baltacı. doksan üç numara Saşa. doksan dokuz numara Mauro. Teknik direktörümüz Buruk.
Galatasaray, re re re, ra ra ra, gasa gasa cimbom bom. Okan Baba geliyor.
Penaltı! Penaltı yok mu ya?
Doğru karar. Doğru karar. Doğru karar. Hadi.
İnşallah gol olmaz.
Lan oğlum ya, asist yaptı resmen ha. Allah'tan bir şey olmadı.
Oğlum bu Abdülkadir kendini ne zaman düzeltecek ya?
Abdülkerim Kerim.
Abdülkerim.
Ananı sikeyim, gol oldu da çekemedik ya. Lan golü çekemedik ya. Sevinemedik bile değil mi? <laughs>
Abi golü çekemedik, sevinemiyoruz.
Ben şöyleydim. Odağım tribündeydi. Enes'le konuşuyordum. Baktım karşı karşıya kaldık. Gol olunca mutlu olamadık. Çünkü niye videoyu alamadık? Barış Alper karşı karşıya kalıp yazdı. Ben göremedim. Biz göremedik. Video göremedi ama olsun.
Birinci golü elli üç numara Yılmaz.
Geliyor.
Barış! Barış! Barış!
Daha çok gol olacağı için, daha çok gol olacağı için sıkıntı yok.
Stoper be oğlum. Oğlum bu boğay var ya çok
Ay çok fena çıktı aradan ha. Allah! Hey! Çok iyi be!
Be. doksan numara iyi ha.
Haydi! Ha hızlı hızlı! Oy! Tık tık! Ah be!
İyi, Barış Alper'i beğeniyorum.
Biat edin. Haydi oğlum! Tık! Lan vur! Ay! Lan!
Ana! Nasıl çıktı oğlum? Icardi hadi oğlum. Ah be! Ah be Icardi ya. Çok güzel be. Çevir aynen. Haydi. Haydi. Güzel paslaştık. Bu gol olsun. Ah be. Sü. Ay çizgide çıkardı lan. Bir daha vur. Ana. Şu an maçın yirmi beşinci dakikası. Tribünümüz de çok iyi değil. Hani herkes yeni geliyor diye de olabilir bu, bilmiyorum ama tribün de çok ses çıkmıyor. Yani şu an televizyonun izleseydim herhalde şeyden taraftar yok mu maçta? Öyle bir sessizlik var. Ama atak geliyor.
Hayır.
Haydi atak. Haydi. Haydi oğlum. Güzel. Vur. Abi ne yapıyorsun ya? Lan nasıl bir gol yeme şekli bu ya? Savunma uyuyor mu abi?
Bir defa maça çıkıyorsun. Şu yediğin gole bak ya.
La oğlum hayır, kaleciye gene bir şeyden bak hatası var. Ama iki kişi, iki kişi de bomboş oldu. Cimo. Cimo. Gene sıkıntı yok. Devam. Yedik ama.
Gollü maç önemli. Gollü maç önemli.
Evet ama yani çok garip bir gol yedik abi. Savunma uyudu. Okan tokatladı, içeri aldı. Dakika otuz.
Rahat oynuyor bu kadar. Yani bu hatalar normal. Onun için keyfine bakıyoruz. Maçı yaşıyoruz.
Hayır, az önceki golün key- keyfi yok. Rahat rahat da yok yani. İki takımın rahat oynaması gibi. İki kişi bomboş kaldı orada, gördün değil mi?
Aynen.
Ve gol de geldi. Sık! Oy! Oy! Lan Abdülkerim'e bak! Haydi oğlum ya, at şunu ya. Lan ne yapıyorsunuz ya? Çok iyi be. Çok iyi be. Yes! Gol be! İşte bu be! İşte bu abi ya. Lan ne oluyor amına? Offside mı? Allah belanı vermesin. Offside'miş. O kadar çıldırdığınıza değdi mi?
Neydi? Yine olsa yine çıldırır.
Yıktınız burayı, ben düşüyordum ya. <laughs>
Evet bir anda
Offside. Haydi! Normal. Evet. Sor. Dakika kırk üç. Birazcık enerjimiz geldi Allah'tan.
Oğlum bu bizim şimdi aklıma geldi. Okan'mış ya. Okan Koçuk'muş ya. Ben on sekiz on dokuz yaşındaki hayır.
Maçın başından beri Okan diyorum.
Küçük çocuk zannediyordum. Ben Metehan falan.
Jankat.
Ha, Cankat.
Hey! Haydi Cimbom, haydi Cimbom.
Ne yapıyorlar?
Lan ne yapıyorsun ya?
Lan ne yapıyorlar?
Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Oğlum bu var ya, bundan bir bok olmaz ha. Adam işte amına.
Salak ya.
Vallahi. Tribün delirdi ama. Çık çık yukarı çık.
Seni sevgim bu dünyada. Haydi. Durun. Allah seni belanı. İlk yarı bitti. Nerede? Biz bir ufak su falan içelim. Boğazımız ağrıdı. Konuşalım. Kombini şöyle bir göstersene. Kombini güzel. Hemen bir ilk yarı yorumunu alalım. Merak ediyorum. İlk yarı.
İlk yarı iyi oynadık ama golü bulmakta zorlanıyoruz. Sebebi de golcü olmayışı. Icardi ne kadar iyi bir futbolcu olsa da bu takımın bir forveti olacağına inanmıyorum. Ee, ara ara gol atacaktır ama Falcao'nun gol sayısını bile geçemeyeceğine inanıyorum. Sebebini de açıklarım sonradan. Şimdi sebebini açıklarım sonradan.
Ben daha bir maçta adamı yargılıyorsun.
Bir, ma bir maçta yargılamıyorum oğlum ya. Allah Allah. Bu takıma Gomis'in gençliğindeki futbolcu tarzı bir golcü lazım. İki pozisyon, iki pozisyonda da sağa doğru çekmeye çalışıyor. Tamam kardeşim, bir tanesine çektim yemediler. Ya ikinciyi de çekmedi ha.
Ama kral, adam eşinden ayrıldı. Onun da etkisi var, yanlış mıyım?
Ben bilmiyorum. Kız düşmanı diyorlar ama.
Bakalım. Arkadaşlar ben de ilk yarı için aslında olumlu şeyler söyleyemiyorum. Çünkü çok enerjisiz bir ilk yarı oldu yani. O yüzden yemeğimi yemeyle meşgulüm. İkinci yarı inşallah güzel şeyler olur. İkinci yarı başladı. Enerjiler tamam. Canı feda olsun sana. Haydi araya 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 haydi. Haydi. Ay kardeşim.
Kardeşim!
Ya. Zor zor saldır. Saldır Galatasaray'ı. Aa, lan gol diye hazırlandım bağırmaya ya. Tüh ya. Lan bunu nasıl dışarı atıyor?
Fener Trabzon her zaman her yerde. Emin Samiye'de. Senin sensin alemde. Her zaman her yerde. Emri Samiye'de.
Allah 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 Okan. Bravo Okan. Bravo Okan.
Her şey
Yerine sevemem.
yerine sevemem.
Razıyım yapayalnız.
Tükensin yıllarım ama
Galatasaray'a. Ses gitti.
Yuh ya. Vur lan! Rövaşata be! Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi! Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi! Galatasaray, sik sik sik! Galatasaray, sik sik sik! Offside, offside! Değilmiş lan. Galatasaray, sik sik sik! Penaltı! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan kim ittiniz lan?
Bilal abileri ölüyordu, Bilal abileri.
Atacak, atacak, atacak. Haydi Icardi. Videoyu bir dakikalığına bölüyorum arkadaşlar. Bu video bu maçın sonunda çekiliyor ve şu anda sesimi görüyorsunuz. Yorgunum, bitap haldeyim, bitmiş haldeyim ve buradan daha eve gidip saatlerce video düzenlemesi yapacağım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Siz böyle yaptıkça bu videoların gelmesine destekte bulunursunuz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Panenka, Panenka. Çok rahat, çok profesyonel bir penaltı. Bu arada penaltıyı Bektaş aldı. Bektaş penaltıyı aldırdı. O gözümüzden kaçmadı. Geldi. Herkes haydi haydi haydi. Sese bak. Çok güzel ses yankılandı. Taraftar kendine geldi abi. La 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 la. Allah, Allah korudu. Allah vallahi Allah korudu. Haydi oğlum be. Sık. Sık. Offside. Offside. Gol geliyor mu? Oy!
Oğlum yalnız Oliveira ne açtı be?
Eyvah eyvah.
Aha Allah Allah Allah. yetmiş iki numara kim ya? Ali, Ali Turap.
Abi girer girmez klasik oluşturdu adam.
Aynen Ali Turap, helal olsun çocuk sana. Yazar! Uy! Tıraş! Tıraş! Jiletlemek yerine, jiletlemek yerine tek vursa.
Haydi haydi.
Ölü tribünü canlandır lan. Aa! Okan Koçak. Helal lan, helal ya.
Ee, iyi oynarsak bir gol daha gelir.
Dakika seksen yedi.
Dakika seksen yedi ama çok iyi oynarsak bir gol daha gelebilir.
Sen niye bu kadar yakışıklısın?
Zor zor. O gol daha gelmez.
Gelir gelir gelir.
Bak ben üç bir dedim ama olmaz.
Gelir abi gelir. Net gelir.
Formada kardeşimiz var. Forma kardeşliğimiz var.
Bizim için yokluktan sonra kalbimde ben yaşadıkça
Başarılar!
gelir yeter, asaletin bize yeter.
Deplasmana, saniyede, bu taraftar hep seninle. Şu an dakika seksen dokuz artık, yani tüm gençler oyuna giriyor. Yavaş yavaş maç bitiyor zaten. Biz de buradaki kardeşlerimizle bir fotoğraf çekileceğiz. Öyle maçtan ayrılacağız birazdan. İşte bu be. Bravo. Valla çok fazla konuşulacak bir şey yok maçın. Hazırlık maçı. Güzel bir maç oldu. Şimdi Cimbom buraya diyeceğiz. Maç sonu resitalimizi yapacağız. Buradaki herkese çok teşekkür ederiz. Bugün vallahi bu kadar fazla insanla bir araya geldik. Hepinize çok teşekkürler. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Lan ne oldu? Lan ne oluyor?